Olup evliliğinizin önünde herhangi bir yasal engel olmadığı tespit edilmiştir. Şimdi bir kez de o meşhur soruyu sizlerden hem konuklarımızın hem de şahitlerimizin huzurunda cevaplamanızı rica edeceğiz. Melisa ile başlıyoruz. Sayın Melisa Kocabaş hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Emrah Koçyiğit beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bak Dilaver Bey, gelin hanım nasıl naif. Nasıl naif ama bir o kadar güçlü. Şimdi biz Emrah'tan ne bekliyoruz? Güçlü ama naif değil. Desibel olarak yüksek. Bununla evet desin. Bu daha yüksek çıkıyor. Evet, damat beyde sıra. Sayın Emrah Koçyiğit Beyefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Melisa Kocabaş hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Şahin Bey ne diyorsun? Dur da. Daha tamamlamadık. Kabul edelim mi evetine? Bence etmeyelim. Bir daha söylesin bence. Olmaz. He? Evet, bir daha değil mi? Tamam. Bir daha yapıyoruz Emrah. Öyle kurtuluş yok kolay kolay. Bu fırsat elimize geçmez. Evet, bir daha soruyoruz. Hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenle Sayın Melisa Kocabaş hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bir ömür boyu evet.
Güzel. Avcılar duydu. Tamamdır. Evet.
Hoparlör patladı yemin ederim. Hoparlörü patladı ya. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Şimdi kıymetli şahitlerimizden hem birer duygularımızı ifade edecek şekilde.